Agresif oyuncu kariyerimizin yepyeni bölümünden hepinize merhaba canlarım kardeşlerim. Bugün hızlı bir giriş yapacağız. Onun öncesinde puan durumuna bakacağız. Biz şu an için üçüncü sıradayız. Oo, Manchester City birinciliği almış. Ama aramızda he, bir puan bir maç fazlasıyla elli bir puanda biz yirmi, kırk altı puandayız. Aslında bir maçımızı kazanırsak yirmi dört, yirmi beş, kırk dokuz, iki puan farkla. Aslında yakalarız, hiçbir şey değil bizim için. Şöyle oyuncuma yeni stiller kattım. Saç stilimiz, sakallarımızı sinek kaydı yaptık. Ekstradan yeni dövmeler yaptık ve Newcastle maçımıza hızlı bir şekilde geçeceğiz. Hataya yer yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Valla onun dışında söyleyecek bir şeyim yok. Direkt hızlı maça gireceğiz. Ne hataya ne de kaybetme lüksümüz var. Tamamıyla bu maçı kazanmamız lazım ki güzel şeylerden bahsedebilirim ve maçımız başladı. Yeni saç stilim bu arada kramponu da yenilemişim ki maçın içinde ben olduğum belli olsun. Basın oğlum biraz. Cemo, Cemo. Oho, Cemo koşamıyor daha topa. Bir dakika buraya geldim. Oğlum valla oyuncum koşmuyor. yirmi üç maçta yirmi iki gol yemişiz oğlum. Her maçta bir gol yemişiz. Bu nedir? Ver Levya. Tamam gördüm seni. Vallahi gördün, adamsın. Adamsın. Hadi lan. Aga be, sol ayakla niye vuruyorsun gerizekalı bebre. Gnabry ortaya. Oğlum hayırdır Gnabry ortaya geçiyor. Gelme buraya. Aç bana. Açma bana. Anan ya bir topum da oyuncudan ananı avradın eline müdahale geldi. Gördüm seni. Hadi oğlum yap. Allah'ın cezası ya. Gitti topu kaptırdı saçma bir şekilde. Vallahi adamlar çok sinirli bir şekilde geliyor. Oo, kaleci Petkovic. Petkovic aldı topu. Tamam hadi alır mıyım? Vallahi aldım. Bir daha korner, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Görevimizi yapıyoruz bu arada. Tamam yine aldım. Lan bırakmadı. Vallahi bir daha aldım. İzin vermem. De bu arada yetişemedim, yetişemedim kral. Oho. Gel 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 gel. Lan gerizekalı. Gel dedim de öyle mi gel dedim. Ananı avradını. Asist yapıyorum yine. Vallahi attılar. Evet, e, hızlı bir başlangıç yapalım dedik ama bize hızlı bir çakış yaptılar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oho, orta açıyor. Ananı avradını yine asist yaptım. Allah'tan kaleci bu sefer tuttu. Tamam güzel. Bir şeyler yapacağız inşallah. Arkadaş bu nedir kale ya önünü açıyor. Bir korner daha, bir korner daha. Oğlum en az yirmi tane korner oldu lan. Vallahi bence ikiyi de atacaklar. Oha, Sazan ya biraz daha zorlasa taca atacakmış.
Yalnız dikkat ettim, benim kaptırdığım her topta bunların çok tehlikeli atağı oluyor, hatta gol oluyor. İyice sıçmış bulunmaktayız ağam. Vallahi hızlı bir kontra yapar mıyız diye düşünüyorum. Yapamayız. Bu takımla zor, anasını satayım ya. Öyle gereksiz paslaşmaları var var ya. Ver. Hadi geçtin, gördüm. Bak vur. Oçe önün boşken niye vurmuyorsun? Ananı avradını. Neyse farkını ne güzel indirebilirdik. Vuruyorum ben. Kral senin de. Senin vuruşlarının da. Geç oğlum. Ananı avradını ya. İlk yarıyı çöp et. Hadi tek başıma gideceğim. Tek başıma gidiyorum kardeş. Ortaya geçin Cemo, ortaya geç, ortaya. Vuruyorum lan oğlum bu sefer de. Ananı avradım, tamam. Topu al, topu al göt. Gerçi gol sevincini yap. Yeni gol sevincim de var bu arada. İnşallah. Aga yapamadım be. Yeni gol sevincini yapamadım ama bu arada efsane değil miyim ya? Neyse neyse neyse, topu hızlıca al. Uzaklığı yakınlığı fark etmiyor. Amacımız kazanmak çünkü liderliği aldılar bize. Şöyle ikinci yarıya hızlı başladık. Hadi hakem düdüğü verdi. Gelsin paracıklar. Levya gel. Oho, bakkala süpermarket hem de. Alamaz benden. Sarı kramponlar bize şans getirsin. Hocam ayağımıza vurdu ya o sanki. Gel aslanım gel gel. Lan. Vuruyorum yine. Vurmamak lazım. Acele işe şeytan karışır. Hadi indir indir indir. Ama ne yapalım bizimkiler gelene kadar. Hocam bir gol daha atmayalım. Vallahi kaldıramayız. Çeviremeyiz bak maçı. Pişman oluruz. Hadi hadi tut. Tamam güzel. Hızlı çık. Oğlum her dönen top onlarda. Vurma. Vurdu. Uzun saçlı piç. Vallahi Nkunku'yu çıkardı. Aha şimdi daha iyi oynayacağız. Gabi'yi aldı. Benim adamımı aldı. At buraya topu. At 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 at. Güzel, nice. Kaybol lan. Keklik. Ona yavru. Vallahi mükemmel geçmişim. Aham aham ortaya. Jackson. Jackson gördüm seni. Vur. Okey ya. Ananı avradını ya. Bir dakika tamam hallediyoruz. Gelir misin bilmiyorum. Gelmedin.
Vurdum. Bırakmıyorlar, bırakmıyorlar. Hayvan gibi pres var üstümüze. Gallagher, Gallagher al topu. Lan, lan, lan dikkatli olun oğlum. Kaybetme lüksümüz yok diyorum. Adamlar üstüne basa basa kaybetmeye çalışıyor. Tamam geçtim. Ananı avradı. Hocam. Ayağıma vurdu sanki ya. Aldınız. At bana topu. Aslanım benim. Yemin ederim sen attın. Sen adamsın. Sen adamsın. Gitmeye çalışıyorum. Vuruyorum. Yemin ederim gol. Topu al, topu al, topu al. Çabuk topu al. Gol sevincimi dahi yapmıyorum. Koş aslanım koş. Bu ligin yeni lideri sensin. Sen olacaksın. Bu maçı kazanırsak aramızda iki puan fark kalıyor ki iki hafta sonra Manchester City yani liderle oynuyoruz. O maçta da bir attık mı var ya önlerine geçiyoruz, artık kaptırmak yok. Vallahi aldım topu. Hocam hocam ayağıma, ayağımıza vuruyorlar. Tamam yine aldık. Tamam verdik. Ver kanka Cemo. Ya Cemo sana atacağım da sen mesela biraz sanki kötü mü oynuyorsun? Ver. Vuruyorum. Anan ya vurmuyorum artık. Bir daha vurmayacağım. Ver. Gallagher. Ver işte kral. Lan lan oyuncunun üstüne attım. Özür. Tamam. Oho oho siktir git. Kanka dokuz nokta dokuzla oynuyorum. Verdim. Vur. Ananı avradını bembeyaz sayfa. Tertemiz gol. Kim attı lan golü? Aslında Gavi'ye çıkarmak istemiştim de en köşeyi gördü. Yani benim için sıkıntı yoktur. Asist, asisttir. Enzo, Enzo atmış orospu çocuğu. <laughs> Cemal'i çıkardı. Kimi aldı? Reece James. Oğlum Reece James ne alaka? Ya da ben forvete mi geçiyorum? Tüm boşlukları kapatın. Tüm boşlukları kapatın. Aynen öyle. Aynen öyle. Ver Cemo. Aa, Jackson. on nokta on. Ah, agam. Hocam penaltı. Vuramadım. Allah'ın cezası. Alsam maçı bitireceğim. Bırakmayın. Bırakmayın oğlum. Aslanlarım benim. Lütfen bırakmayın. Bırakmayın. Bırakmayın ya. Ne güzel atmışız. Tamamıyla zaruri israf ya. Tamam. Yine deneyeceğiz. Geçtin oğlum. Hadi Gabi. Gabi geçtin. Bak pas. Hocam. Penaltı. Bir penaltı diyor. Free kick. Karta vermedi. Pezevenk. Ben mi atıyorum? Vallahi ben atıyorum. Arkadaş e, vuruşlarım biraz zayıf olabilir. Öyle yadırgamayın lütfen. Tamam. Bir daha vuramıyorum değil mi? Ananı avradını. Vuramıyormuşum.
Hadi. Vur. Allah'ım yemin ederim verdim. Yemin ederim verdim, vermedim. Piç. Allah'ım vallahi oraya değildi. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Gidebilirsiniz. Golü de atabilirsiniz, iyidir. Vuruyorum. Kral. Vuruyorum. Ananı avradını bırak hele bir çekil önümde. Anan. Verdim. Vurursun. Ananı vursana oğlum. Allah. Ya geri zekalı. Asistimi yedi ama bir şey olmaz. Sağlık olsun. Kimdi? Reece James attı. Hadi oğlum. Buradan sonrasında geri verirsek zaten malız. Full ben de baskıya geleceğim. Ben de prese geliyorum full. Reece James'in yirmi üç maçta bir gol atması. Peki ananı avradı alır mıyım? Alır mıyım? Vallahi aldım. Aldım. Verdim. Koysana. Kim diyor koysaydın ya oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Stamford Bridge'deyiz. Yemememiz lazım. Heyecan ve kritik e, anasını satayım. Her neyse. Vallahi girdin araya. Uçur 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 uçur. Uçur amına. Vallahi uçurdu, bitirdi. Oğlum ne saçma bir maçtı ya. Ama geri döndük. iki sıfırdan geri döndük. Güzeldi bizim için. Bizimle yine basın açıklaması yapıyorlar. Bir görevi yapamamışım, siktir et. Şimdi oyuncu menajeri bugünkü maçta ve heves siktir git amına koyayım ya. Her zaman e, karar diyor. Takım arkadaşı sıkı çalışmaya devam et. E, ya da takım arkadaşlarımızı övelim biraz, size daha çok pas atsınlar diye. Şimdi mağazadan alabileceğimiz bir şey var mı? Hmm, bu diyor yürekli puanları bağış yapalım. Yönetim de primlerimizi yatırsa iyidir. Aha, puan durumunda yine üçüncüyüz. Kimse kaybetmemiş. Vay be. Şimdi Nottingham Forest, Nottingham Pompik. Pompik'le oynayacağız. Bu arada üç tane beceri puanımız var. Onları şimdi kullanmayacağım. Bir üç tane daha olsun. altı tane onları güzelce paslarımıza ya da hmm, şeyimize veririz. Bir daha oynayacağım. Allah'ım, Manchester City'ye kadar kayıpsız gidersek bizim için efsane olur. Başlıyoruz. Bu sefer bir golün asistini yap görevini seçtim. İnşallah yaparız. Başladım. Ver kral, ver kral. Sen de gel, geri gel, geri gel. Biliyorum çok iyisin. Ver kral. Tamam çıktın. Verdin, gördün. Adamsın sen. Verdim. Vurursunuz. Oha hayvan. Cemo, Cemo oyuna katılmaya başladı. Bana pas atar mısın diye düşünüyorum. Atmazsın piç. Uçurun. Cemo hele bekle oğlum, uçursun da bana gelecek şık bir gol atacağım. Bu arada transfer sezonu yaklaşmak üzeredir. Gerçi daha çok var. Hadi Levia, Levia, Levia uçuramazsan ben varım. Levia'ya verdim şimdi. Gördüm. Kanka bana da oynayacak mısınız yoksa ananı avradını gelişine bir... Ya istediğim şeyler ama sürekli oyuncuya çarpıyor. Oğlum inşallah benden gitme. Ananı avradını benden gitmiş.
Oho oho, yine geldiler, dakika bir gol bir ya. Bu nedir ya? O kaleci iyiydi. Tamam, kaleci iyiydi. Hakkını yemeyelim. Bu arada bilgisayarda yani klavyede o sert şut atmayı bilenler varsa yoruma yazabilirler mi? Kanka dur bir dakika. Çekmem lazım. Tamam. Gördüm seni. Vurursun kral. Adamsın. Nice to nice. Ya da her neyse. Şimdi bu maçı çabuk bitirirsek var ya, efsane olur bizim için. Nkunku. Bir sonraki maçımız Manchester United. Oğlum bu arada bizim Avrupa Ligi maçımız var ama ne zaman onu da bilmiyorum. Daha fikstürde görünmüyor. Oho oho, bu nedir? Siktir git ya. Ay anan yavradı. Bir de topu alıyor pezevenk. Bize atmayı düşünüyorlar. Hayvan oğlu hayvan. Geri versene bana. Ver Cemo. Ver Cemo. Verdin Cemo. Oy, az farkla. Güzel deneme diyor. Bir daha deneyeceğiz. Sıkıntı yok hocam. Pompik. Pompik yapacağız. Tamam verdim. Kral sen de verdin. Tamam kral verdin. Hadi lan bu sefer. Aga be, yemin ederim gol dedim. Tamam istiyoruz yani, istememizin bir çağrısı bu. Vallahi attın. Nkunku, Nkunku. Geçtim. Geçtim bir dakika, sakinim. Sakinim ya. Vurmasaydım keşke ya. Cemo boştaydı. Vallahi bunlar yine piçlik yapmaya çalışıyor, gidiyorlar. Oho, offside, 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 sakin ol. Ananı avradını. Allah'tan offside'miş. Aha. Aha vallahi aldık topu. Aldım topu. Allah'ım geçiyorum. Geçiyorum delim. Deli dolu. Ver Cemo, Cemo at. Cemo, Cemo piç. Tamam neyse topu aldım. Ben kendi topuma kendim gelirim. Tamam vurursun. Kimdi lan o? Cemo oğlum sen olma. Vallahi Jackson Cemal attı. Golünü attı piç. O on üç maçta üçüncü golünü attı pezevenk. Zaten iki asisti benim. Neyse neyse çabuk hızlıca ikinci yarıya geçiyoruz. Ee, morallerimiz yerinde çünkü asistlerimiz var. Devam edelim hızlı bir şekilde hocam. Taraftarımıza söz verdik. O kupayı istiyoruz. Gördüm. Gördüm gördüm sakinim. Vurdun. Hayvanın oğlu atsa oyundan çıkacağım ne güzel. Anane hocam dövmelerim bak korkutmasın sizi. Tamam vallahi nasıl gördüm ben de anlamadım ama. Hadi lan. Aga be. Yetişemedim. Bu arada iyice yorulmuşa benziyorum. Tamam vallahi geçtim. Ver. Oho yeter artık ya. Ver. Krala selam. Hocam.
Ey hayvan vursana. Geri zekalı ya. Ver oğlum. Ver, madem atacağınız yok ben atarım. Vur. Oo güzel orta, o da iyiydi. Tamam aldım topu. Reis güzeliz, bozmayalım. Vallahi geçtim. Vallahi geçmişim. Atarım. Ananı al. Çabuk çabuk, gol sevinci, gol sevinci, gol sevinci. Bu kadar basit oğlum ya. Bu kadar basit ya. Gabi geldi, bizi kutlamaya teşekkür ediyoruz Gabi. Bizim de böyle sert şutlarımız vardır. Kalecinin içinden geçer. Evet arkadaşlar, Manchester City maçı olduğu için değişiklik isteyeceğim tabii ki de. Dakika yetmiş sekiz ama bir şey olmaz. İnşallah artık berabere kalmayız büyük ihtimal. Oğlum biz de ne alıyoruz ya? Her topta hoca. Aa beyin değiştirdi ya. Gerizekalı. Kendimi unuttum ha. Vallahi değişiklik istediğimi unuttum. Kimi aldı oyuna? Hmm, Gallagher. Hey, Gallagher iyisin. Hocam teşekkür ederim. Vallahi gerek yoktu ama neyse. Maçın geri kalanını simüle ediyoruz. Oo bir tane daha atmışız, güzel. Heaven heaven go. İşte bu kadar basit o. Yes. Şimdi oho bir tane daha maç var. Bu nedir? Tüm antrenmanlarımızı simüle ettik. Büyük ihtimal bir sonraki haftaya yeni bir beceri puanı alacağız. Şu an vereceğimiz kararlar varmış. Bit L C olayım. Bedavaysa niye olmayalım? Yatırımlar hazır. O da yatırım da güzel. Kar etmişiz. Şimdi mağazaya gelelim. Alacağımız e, bu çiftlik arazisi satın alalım. Geleceğe yatırım. Hocam şimdi puan durumunda vallahi ikinci sıraya geldik. Yine Serkan olarak oynuyoruz, oynuyoruz, oynayacağız. Tek bir hedefimiz var: atmak. O zaman bir sonraki bölümde iki tane önemli maç yapacağız. Manchester United'de Manchester City derken maçımız başladı. Hızlı bir giriş. İyiyiz. Güzeliz. Vallahi almışız. Tamam geçtim. Cemo gidiyorsun, git oğlum. Önüne gelenin önünü... Ya Cemo öyle bir pas mı olur Allah için ya? Hocam hocam. Gir araya, gir araya. Bu arada hiç kafa golü attım mı hatırlamıyorum. Oho geldiler. Ananı avradını vallahi. İlk golümüzü yedik ama sıkıntı değildir diye düşünüyorum. Cemo ver. Verin o anan. Oğlum niye vermiyorsunuz? Tamam gördüm seni. Gördüm seni Gnabry. Gnabry atarsın sen oğlum. Asist e, yine babanın. Oğlum bu maçlarda çok hard oynuyorum ya. Ama büyük takım geldi mi atamıyorum. Allah için ver. Allah için ver. Ananı avradım. Vallahi oraya atmadım. Ver. Vurdum. Ana, hadi oğlum, hadi oğlum. Ay olmadı ananı avradını ya. Lan niye kafa attın? Hayvan oğlu hayvan. Roşeta denen bir şey var. Cemo, Cemo. Oho, oho. Oha, top sadece çizgiden gitti lan.
Tamam. Tamam gördüm seni. Lan vallahi döndüm döndüm olmadı. Tamam tamam. Tamam gelsin. Kralı gelsin. Tanımam. Tamam çıktın oğlum. Tamam geçtin oğlum. Lan bıraksan zaten kale içinde offside olsa seni hoplatırım bak, offside olmasın. Oğlum böyle bir şey var mı Allah için, ne yaptım lan böyle? Bıraksa zaten gol olacak ha. Çe bak hele bir de benden kaçıyor. Yeni stil bana yaradı. O Enzo da yeni stil, hayvan gibi stil yapmış lan. Hepsi dövme. Taraftar ne sevindi. Bak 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 burada bak izle. Bıraksa zaten goldür, hayvan oğlu hayvan. Belki top çizgiyi geçmiştir de Enzo hakkımıza girmiştir. Şimdi bir gol atmam lazım ki primi alayım. Prim için oynuyoruz aga. Geldim ben de ben de defansa geldim. Yemememiz lazım. Ananı avradını gitti yine. Kaleciye bak mal oğlum. Lan durun. He tamam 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 sakin sakin. Gönderdi. Aslanım benim. Tamam oğlum heyecanlandım, yemin ederim heyecanlandım. Tamam siktir git şimdi içeriye. Atmayacağım. Ananı avradını atmadım, pas astım. İşte takım oyunu, takım ruhu budur. Ben artık hocam büyük ihtimal çıkabilirim ya. Değişiklik isteyeceğim. İlk ikinci yarıya çıkmak istemiyorum. Yorgunum hocam. Çünkü maç oğlum yenilmeyiz değil mi lan? Allah'ım lütfen yenilmeyelim. Benim yerime Gabi oynasın biraz. Pezevenk. Tamam şimdi atlayak. Atlayalım. Hadi oğlum kaybetmeyin. Allah için kaybetmeyin lütfen. Ya siktir git. Ben bir şey demiyorum aga. Lan nasıl kaybediyoruz ya? Ne diyor sıradaki adamlar? Siktir git. Bakalım hocam bize ex... Aha vallahi bir kulüp daha bizi istiyor. Newcastle, Manchester City, Arsenal. Bu arada Arsenal ile ilgili tüm görevlerimizi yapmışız. Yani şu kadar bize maaş verebiliyorum. Maaş. Neyse siktir et. Şu an bunu düşünmeyeceğiz. Manchester City maçı var önümüzde. Ve Depla... Aa, Leipzig bizim Avrupa Ligi şeyimiz oldu. Bir sonraki bölümü o zaman Avrupa... Oha altı puanımız da var. Onu da kullanacağız şimdi. Bir sonraki maçımızı Avrupa Ligi maçıyla açacağız. Açacağız. Son on altı mı? Son otuz iki mi öyle bir şeydi yanılmıyorsam. Bildirimler e, yatırım hazır sikret. Uğraşamam. Şimdi bir dakika oyuncu gelişimi. Hocam biraz pasa mı versek acaba? Falso orta açma diyor. E, maliyeti Maliyeti üçmüş. Gerek var mı? Yoktur. Bize kısa pas lazım ya. Ha bak bu şuydur. üç puan verdik buna. Böyle şuna da bir tane verdim. Başka hangisine verebilirim onu düşünüyorum. Dayı bir tane de falsoya mı versem acaba? Bence bir tane de falsoya verelim. Pas oranımızı biraz yükseltelim. Bu arada seksen beş oldum. Yeni e, değerime bakacağım. Nasıl bakacaktım ona hocam? Hmm, kariyerim. yüz üç milyon değerim var oğlum. seksen beş rating oldum. Nasıl yüz üç milyon değerim var ya? Aga bunda bir sıkıntı var. Neyse Manchester City maçına hızlıca başlayayım. Allah'ım gol olsun bizim olsun. Baş, pas başarı oranı en az yüzde kırk yap. İnşallah yaparım ağam.
Vallahi başlamışız. Lidere selam olsun bu arada. Ver kral ver. Arkadaş bizim e, tek sıkıntımız gol yememiz. Başka hiçbir sıkıntımız yoktur. Tamam şimdi beni bekleyebilirsiniz ama beklemek istemiyorsanız da bir şey diyemem. Saygı duyarım. Aa vallahi pas verdim. Allah'ım olmadı. Bir dakika bir dakika bir dakika şaşırdım şaşırdım. Şaşırdım. Ver. Hayvanın oğlu. Vurdum. Aga be, aga be. Kalecileriniz kim? Kaleci refleksine baksın. Ederson sıfır elli yedi. Hayvan oğlu hayvan. Hadi lan. Bir tane gelişine gol. Ya yeter ya. Alvarez. Oha vallahi aldık. Güzel bir ablukaya alma stilimiz var. Vur lan. Vurabileceksen. Ver oğlum. Ver oğlum. Hayvan oğlu hayvan. Artık at şunu. At şunu. Piç. Hadi ben burayı tuttum. Hadi ben vallahi aldım topu. Ver kral. Vermez. Vermez piç oğlu piç. Hadi oğlum. Vur oğlum. Oğlum bunlar da sürekli oyuncudan sektiriyoruz ha. Bir şey anlamadım. Poşet sinirlendi. Vallahi gelişine sikeyim. Neyse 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 neyse. Hadi hadi. Bak şimdi o kadar oynadık, onlar atacaklar. Ona çok üzülüyorum mesela. Oho vallahi geldiler. Bak atacaklar. İzleyin bak nasıl atıyorlar. Bizim yapamadığımızı adamlar e, neyse onlar da atamadı. Hocam vallahi kısa kullandılar. Ananı avradını önünden geçtim. Önünden geçtim. Önünden geçtim. Oha kaleci. Gel oğlum. Gel oğlum. Vallahi geçtim. Oo. Süpermarkete bir şov. Doku geliyor. E, Doku siktir git. Amin Feryadi. Hadi lan Cemo. Cemo. Piç oğlu piç. İlk başta vursa hiçbir sıkıntımız yok, tamam mı? İlk başta vurmadın, sıkıntı büyüdü. Ver oğlum. Ver oğlum, nasıl yırtıyorum kaleyi. Neyse. Daha da iyi olacağız. Tamam aldık topu. Vuruyorum hocam. O nasıl vuruş Allah için. Hadi lan girdin araya. Tamam güzel güzel güzel. Ver oğlum. Tamam gördüm seni. Reis sen de görün birbirinizi oğlum. Görün. Oğlum bırakmıyorlar şut atalım. Her şutumuzun önündeler. Ver oğlum.
Hadi lan vuruyorum. Oğlum bu sefer de... Oha Ederson bu nedir? O De Jong'u almışlar hayvanlar. Baksana abi bu ne öyle? <clears throat> Offside. Az kalsın bir an faul zannettim. Gir araya. Tamam gördüm seni Cemo. Cemo yaparsın Cemo. Cemo hayatım. Vuruyorum oğlum bu sefer de. Ya siktir git ya, bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle olmaz.
The fourth official has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Ananı avradını. Bu top bana geldi ya. Hocam. Lan hele bir bekleyin, vurmayın vurmayın. Allah'ın cezaları ya. Vurmayın bir bekleyin. Golü kullanacağız oradan ya. Belki atardım ya. Neyse hızlıca ikinci yarıya geçeyim oğlum. Baya bir moralim bozdu. Kaleci diyor oğlum biraz daha iyi oyun. Aa Kepa gelmiş. Kepa Arrizabalaga. Yes. Bu arada biz de dört puan fark açtılar. Yani bu maçı kazansak dahi bir puan gerilerindeyiz. O da bizim için kötü olmuştur. Aa vallahi girdik araya. Şimdi onlar düşünsün. Vallahi düşünsün. Yani zahmet olacak düşünsünler. Verdin vuruyorum. Ya abartmayın ya. Ananı yavrum gol. Sevinç direkt sevinç sevinç sevinç. Koş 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 koş. Bu kadar basit ya. Lan bir an atamayacağım zannettim. Bak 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 yarım vole. İyidir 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 easy. yirmi yedi maçta yirmi sekiz gol. Yani bu maçta da atmasaymışık bir şey olmazmış. Oğlum demek ki bir önceki maçı simüle etmesem var ya atıyormuşuz ya. Lidermişiz. Hocam girsek mi araya artık? Yapmayın, izin vermeyin, izin vermeyin kanka, olmasın, olmasın, olmasın. Tamam şimdi gördün güzel. Sen de gördün güzel. Tamam geçtim vallahi ananı yavru dur yan, an, yanlış tuşa bastım. Lan vallahi yanlış tuşa bastım. Ver oğlum ver oğlum. Gördüm seni. Gidersin gidersin Gnabry. Beni de görür müsün diye düşünüyorum. Vallahi sanki göremeyeceğim. Vuruyorum ama ananı avradını sol ayakla tam çatala. Tam çatala yine bir gol sevinci. Bu kadar basit. Yeni dön. O ayaklarıma da dövme yapmışım, unuttum anasını satayım. Kariyer maçımızı oynadık. Manchester City siktir git Ederson. Bunu da kurtarsaydı hadi psikolojim bozulacaktı. Şimdi oyundan çıkarsam anasını satayım bunlar bize <laughs> en az dört tane atar. Maçı kaybederiz. Gerek yok. Onun için sakin sakin oynayalım. Artık biraz rolantiye alalım. Bu arada iki golüm de sol ayaktı. At buraya, at buraya, at buraya, indireceğim. Yani indirmeye çalış. Oho, bomboş. Tamam basıyorum şimdi.
Hadi Cemo. Cemo. Cemo olmasa da ananı avradını ben oyundan çıkar. Kariyer maçımı oynadım. Baksana reis. üç sıfır oldu. Allah'ım artık buradan da sekmez diye düşünüyorum. Yemin ederim bu piçlerin işi belli olmaz. Hadi oğlum basın. Tamam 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 sakiniz, bendeyiz. Hadi ortayı açacağım. Gelir misiniz? Ananı avradını açamadım açamadım. Tamam, mal bana attı. Güzeldi. Güzeldi. Vuruyorum oğlum. Ben vuracağım. Bundan sonra ben vuracağım. Siz dinleyeceksiniz. Aga be, aslında atabilirdim de. Dedim belki hat-trick yaparım. Hat-trick. Ama olmadı. Fazla ince düşünmemek lazımmış. Haaland siktir oğlum gitsene oğlum. Ne benim peşimden geliyor. Tamam vallahi yine araya girdim. Oğlum ben neyim lan böyle? İyi oynuyorum ama dokuz nokta altıyım niye? Onu anlamadım. Oha oha oha. Lan nasıl atamadım? Vallahi taraftar küfür ediyor. Mateus. Ama bu arada benim reytingimin bu kadar olması ol yani saçma bence. iki gol bir asist yapmışım. Ee, oo. Beklemiyordum. Hadi kral, bunu def ettikten sonra zaten maç bizim. Ver buraya. Tamam, maçı bitirdik. Ee, lan o maçı atlamasaydım ne güzel. Şu an birinciydik ama sıkıntı yok. Sağlık olsun. dört maç oynadık. dört maçın üçünü kazanıp bir tanesine puan bıraktık. O da güzeldi. Sıkıntı yok ama. I love you too. Yes. Come on. Tüm görevlerimi de yapmışım bu arada. Şimdi önümüzdeki hafta bir Avrupa Ligi maçımız var. Yanı sıra aktivitelere geldiğimiz zaman derbi zaferi diyor. E, mütevazi ol. Kendi performansı. Takım arkadaşlarımızı övelim. Biraz ihtiyacımız var. Bu da diyor e, ayın oyuncusu oldum. Bu bir takım oyunu, bir şey olmaz. Takım oyunumuz olsun. Yatırımlara geldiğimiz zaman o bunda kar etmişiz, güzel. Şimdi çok paramız var. Bunda zarar etmişiz. Sıkıntı yoktur. Aham aham. Bakayım şimdi daha farklı ne yapılabilir? Şu olmaz. Şu bak bu güzel olur. Bunu alalım. Şunu da aldık, tamamdır. Yatırımlarımızı da yaptık. Bu biraz daha ilerleyeceğim. Manchester United Leipzig maçı. Leipzig. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de buraya kadar bırakacağız. Buraya kadar izleyip de halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Aynı zamanda video hoşunuza gittiyse bir like butonuna basarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.